Bir kızım var ve cahiliyede kendisini diri diri gömmek istemiştim. Onu toprağa gömer gömmez kalbim yumuşamış ve geri çıkartmıştım. Sonra Müslüman olduk. O da öyle. Genç bir kız olunca büyük günahlardan birini işlemiş.
Zina mı?
Bir bıçak alıp kendini kesmek istedi. Yetiştik ama bazı damarlarını kesmişti. İyileşinceye kadar onu tedavi ettim. Tövbe ettikten sonra gerçekten hayırlı işler yaptı.
Allah onun yaptığı kötülüğü iyiliğe çevirmiş.
Şimdi onunla evlenmek isteyen biri var. Onu olanlardan haberdar edeyim mi?
Allah'ın gizlediğini sen mi açığa çıkaracaksın? Vallahi onun hakkında birine bir şey söylersen seni tüm insanların önünde cezalandırırım. Onu iffetli bir Müslüman gibi evlendir.